sırada ben de yaramazlıklarımla annemi deli ediyordum. <laughs> Oyun oynuyorum.
Tamam kızım, oyun oynuyorsun da önündeki oyuncakla oynasan olmuyor mu? Toprak! Ay!
Üstelik annemin canı babam hep benimle ilgileniyor diye de sıkkındı.
Burnuma bir dargınlık kokusu geliyor.
Dur bakayım. Yok canım, ne dargınlığı. Darılmaz o bana. Değil mi Eda'cığım?
Toprak doğdu doğdu Yavuz hep onunla ilgileniyor. Artık ben var mıyım yok muyum hiç belli değil. Biliyor musun, Yavuz'un ofisinde benim resimlerimden çok Toprak'ın resimleri var.
Ay baksana şunun tatlılığına Sadık ya. Dünyanın en güzel şeyi değil mi? Ha? İşim bitse de hemen eve gidip sevsem istiyorum ya. Bak tıpkı babası. Bak bak bak.
Evet, hınk demiş burnundan düşmüş.
O sırada evde kopyalarını bırakıp kafeye giden Çilek'le Berk başlarına geleceklerden habersizdiler.
Cerenlerin buraya geldiğimizden haberi var mı hayatım?
Var canım, niye olmasın? De onlar gelmek istemediler.
Aa, emin misiniz? Hayır, bütün aile buradayız da.
Eminiz. Kopyalarımızı alıp gelirlerse yanarız.
Hep birlikte kafeye gidiyoruz. Hadi bakalım kalkın kalkın kalkın.
Ne yapacağız şimdi? Kafede ikişer tane Çilek Berk olacağız. Bilmiyorum.
Yakalanan iki kafadar Perihan teyzeden ceza aldılar. Berk annesiyle evine geri döndü. Çilek yine yalnız kalmıştı.
Bence şimdi bittik. Bence de. Bizce de.
Sonra mı? <laughs> Sonrasını birazdan izleyeceksiniz. <laughs>
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.